Ya.
Herkese merhaba, hayırlı sabahlar, günaydınlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir.
Ben de yapayım.
Sen de mi yapıyorsun? Yap, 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 yap.
Açayım.
Dur Murat.
Temüre ne diye yazılacak dilekçe?
Hayır.
Açayım mı?
Murat'ın bugün derdi bir başka.
Açayım.
Fıstıklı. Ben ne bileyim.
Her sene çıkacak bu.
Dilekçe ver içeri, ben oy kullanayım, oy kullanayım. Oy da taktı kafaya. Ne zamandan beri bu adam?
Bu sefer yine onlar kısıtlı yazı deyince dilekçe vermeyince.
Murat. Sakin ol biraz. Murat şu an vekili arıyor. Telefonuna bakmıyor. Tabii ki. Baktı mı Murat vekilin?
Ne oldu ben ya?
Bakmaz hemen. İşi vardır.
Tabii.
İki seçim olacak ha.
Tamam.
Yine arayayım.
Bunaltma.
Bakmaz ki.
Murat bir şansını denesin ya.
Doğru.
Bu zamana kadar hiç oy kullanamadım.
Tamam ki.
Kaç yıldır.
Tamam, kullanırsın Murat, tamam.
Bak biri 2028'de biri 2029'da
Tamam.
Tamam rahatsız etme.
seçim var.
Tamam. Ben de kahvaltımı böyle hazırladım.
Biri 2028, biri 2029 seçim.
Annem de kahvaltısını yapıp tabii ki ben spordan sonra gelince artık ben gece kalıyorum. Annem de cevizini yiyor.
Gelin.
<laughs> Oğlum odana götür.
Ben girmiyorum.
Ama niye gitmiyorsun? Sen git.
Orada şeyi görürsün, Yusuf.
Ben girmiyorum
Ne gitmiyorsun?
O kim be?
ya.
AK Parti'de İstanbul'u Kılıç.
Tanımam ben. Sen tanırsın.
Ben girmiyorum. Ben bakayım.
Yusuf Kılıç'ın konuşması çok komik değil mi?
Tamam, git yanına bak bir konuş ha.
Evet.
Gel.
Yok konuşmuyor.
Aynen.
Ben bakayım.
Uzak düşüyor ya.
Dolmuşa bin.
Fındık pazarı.
Dolmuşa bin önünden.
Tamam.
Yok.
Mapalına in.
Sen dilekçe mi götüreceksin? Onu konuşacağız işte Merkez İlçe Başkanı ile, milletvekiliyle.
Onu götürüyor. Ben bakayım.
Ne diye yazılacak değil mi internetten dilekçe?
Hayır. Ben
Bir ay içinde cevap gelirmiş Emin söyledi. Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi AK Parti. Emin Eren.
Anne. Olmuştu.
Unutmadık. Biz de yan tarafa geçiyoruz şimdi Esra teyzeme.
Bak.
Hadi gel.
Gel.
Bakalım uykuda mı, nerede?
Uykuda mı? Neydi?
Hadi bakalım.
Ya açacaksın ha. Hemen.
Sızdı.
Hadi gel gidelim. Teyzeye gidelim, hadi gel. Bir bakalım. Bir haber alalım. Bas zile.
Anne o da gitmedi. O da gitti.
Evet bak buraya gidelim mi? Bakalım ne yapıyor.
Bilmiyorum. Tane.
Annem de pembiş terlikleriyle tane yok.
Anne tane mi anne?
Hani Serra okulda.
Sayam anne.
Uyuyor mu acaba?
Uyu. Anne uyu.
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Uyu.
Bilmem.
Uyu.
Uyumuyor
Ha, geldi miydin? Gel.
Kız sen uyuyor mu lan?
He gel. Yok uzanıyordum.
Ha, iyi yaptın.
Ne yok?
Esra teyzem uyumamış.
Ben bilmiyorum oğlum.
Hemen açtı kapıyı. Annem de oturuyor.
Susuz.
Bahar yok ama.
Oğlum ne yok? Ne yok?
Bant ya, şey bant derken saç tokası.
Ha ha saç diye.
Evet.
Çıkart.
Çıkaralım.
Acık hava alayım dedim. Oğlan durmuyor, durmuyor.
Murat'tan kaçtı annem gördüğünüz gibi.
Hep deruli, hep deruli ya. Oy kullanam, niye oy kullanacağım diye hep deruli daha.
Biraz sakin oldu. Biraz şey tamam tamam diyeceksin Murat'a hep.
Çıkart çıkart.
Hep tamam.
He?
Hep tamam diyeceksin Murat'a.
Anne Thomas. Thomas.
Tamam.
İdi.
Daha iyi değil, iyi iyi.
Anne.
Tamam. Bak teyzeyi çekelim mi? Burası daha iyi. Güneşe karşı. O ne güzel, teyzem kahvaltısını yapsın.
Herkese selamlar bu arada.
Gitti bana gitti. Tom.
Ya sana mı getireceğim? Sinire bak.
Çok yok. Tom.
Bu arada
Günaydınlar, hayırlı işler.
hepsini çağırdım kahvaltıya da
Sağ olun, teşekkürler.
Evet.
yapmışlar.
Yok yok biz yaptık. Tamam koy.
Annem günaydınlar, hayırlı işler dedim.
Günaydınlar, hayırlı işler.
Evet.
Gel.
Herkese selam gönderdi. Gönder gönder.
Tamam. Gönder selamlarını.
Herkese Giresun'dan
Görmediler.
Bizi sevenlere.
selamlar falan derim.
Thomas.
Bu da Thomas derdi. Tamam hadi gel Thomas'ını açalım. Ondan sonra Şok Market'e geldik. Şimdi Serra bu kalem becerisi olan okuma yazma kitabını almak istiyor.
Abi doktor şöyle.
Kendine etkinlik halası varmış kızımın. Hadi bakalım ne o? Sağlığımız diyor. Neymiş?
Sağlıklı. Ben
Ha, evet. Ben de eve geldim şimdi Serra'yla. Şimdi göstereyim, kıyafetlerimi aldım ve anneme geçeceğim. Yarın Cuma Yasin'i var. Onun için kendime göre bir de kıyafet aldım. Ve 2-3 gündür de eve gelmemiştim. Hem eve bakayım dedim. Hem de Serra da evini görmek istedi. Ve biz...
Anne beni göster.
Serra hemen dağıttın mı kızım? Aferin ya. Ne arıyordun? Ne arıyordun? Serra.
Oyuncaklarımı.
Eve geldik. Serra'nın giydiği kıyafete bakar mısınız? Ayakkabısına varana kadar. Serra yazı getirdi. Üstü kışlık, altı yazlık oldu. Yürü. Giyme dedim. O kadar giyme dedim. Ben de evde savaşıyor. Hadi aç.
Şimdi anneme gidiyoruz tekrardan. Evet. Mado'ya getirdi Serra beni, biliyor musunuz? Anne dedi, hiç senle dedi böyle vakit geçiremiyoruz. Hep ders, hep ev dedi. Hep anneannem dedi. Dedi böyle süslenmiş ya hani. Böyle süslendi ya. Buraya çıkmak için süslenmiş. Anne beni kırma dedi. Değil mi Serra? Dolmuştaydık. Dolmuşta beni Mado'nun orada indirdi. Şöyle göstereyim. Burada da eşyalarımız. Serra da hanım kız gibi oturuyor. Sen ne alacaksın ki o zaman?
Ayşe gelecek ya.
Ne?
Bir tane kitap getirecekler herhalde.
Menüyü getirmişler.
Aa, ben hep vardım.
Ya sen ne bekliyordun? Ayağına servis mi?
<laughs>
<laughs> Serra dondurmasını aldı. Ama benim şarjım bitecek. Daha fazla vlog çekemeyeceğim. Videoya devam edemeyeceğim.
Çünkü şarjı yok.
Artık eve gidince bebeğini de aldı. Aa, aferin. Afiyet olsun kızıma. Ben de çay aldım. Bugün bayi eğitimimiz var.
Ya yürü git tamam.
One More şirketinin. Şimdi o bir saatlik olsun bayi eğitimine geldim. İstanbul'dan Zeynel Bey geldi.
Yakındır sigarayı bıraktım.
Distribütörümüz. Evet.
Şuna bıraktırsam var ya tekrar bırakacak.
Gelince tabii ki dinlemek istedim. Kaçırmak istemedim bugünü.
İçi sen görmeyeceksin.
Bir saatlik de olsun kendime burada vakit ayırdım.
Gel.
Buradan size çekim yapıyorum. <laughs> Bak şu arkamda da o kullandığım ürünler. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle de şurada ürünler. Bak bunların hepsi var bende.
O yüzden görmüyorsun. Benim otururken ne kadar görmüyorsun?
Şunlardan, şunlardan. Zaten göstermiştim. Glutatyon var. Bu da maske, o da var. Bunlar kahveler.
Yazdım.
Glasi, Makko, latte.
Çünkü
Bak en önemlisi, benim için en en önemlisi tabii ki de bu. Burada sergileniyor. Bunun için de sizlere tabii ki bir şey söylemem gerekiyor. Bu ürün hakkında, şu Paint hakkında. Onu da size açıklayacağım birazdan. Slime Style var. Bunu da kullanıyorum. Bu da kadın ve erkekler için de. Bunlar egzama için de. Bu da diş fırçası, diş macunu pardon.
O tabiri caizse mutfaktan gelme olduğu için o adam sahada mücadeleyle geldiği için hepsini vurduruyor.
Aloe veralı. Bu yok ama bu da maske. Bu yok bende. Sadece şu diğerleri var.
Zaten
Size ilk önce şunu belirtmek istiyorum. Şurada bir sakin bir ortamda. Şimdi sizlere söylemek istediğim şu. Penis biliyorsunuz en önemli bizim ana bandımız diyorum. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Bizim orijinali kullandığımız penis ürününün, bizim orijinali kullandığımız penis ürünümüz, o bant var ya, o bandın sahtesi de var. Bunu belirtmek istiyorum. Bu sahte olan da Trendyol'da da var, Çiçek Sepeti'nde de var. Ve bunlar sahte. Bunlara inanmayın. Çünkü bizdeki fiyatla oradaki fiyat çok farklı. Buna yanılacaksınız. Şöyle neden söyleyeyim? Bizdeki evet size pahalı gelecek çünkü orijinal kaliteli ürün. Ama oradaki sahte olduğu için indirimli fiyat, uygun fiyat. Bunu belirtmek istiyorum. Yani o şeye düşmeyin. Tamam, dışı aynı olabilir. Her şey aynı olabilir sahte ürünle. Ama aynı olmasının sebebi şu: içindeki o bandın nasıl söyleyeyim? Size küçük bir video göstereceğim bununla ilgili. O videoda zaten sahte ile gerçeği göreceksiniz. Bunu Ferhat Ensari Bey kendileri anlatıyor. Sahte ile ve bizim orijinal ürünümüzü yan yana koyup kıyaslıyor. Bu videoda onu da yayınlayacağım inşallah. Çünkü bunu bilmenizi istiyorum. Hani fiyatımız, onların fiyatı uygun diye oradan alanlar olmuş. Hani orayı atıyorum Trendyol'dan alanlar oluyor. Çiçek sepetinden alanlar oluyor ama sahte ürün. Onu buradan belirtmek istiyorum. Bizimki orijinal olduğu için hani tabii ki ürünlerimize sahip çıkıyoruz bu konuda. Şimdi o ürünü aldığın zaman yan etkileri olacak. Sonra diyeceksiniz ki bu bunun aynısı da neden bizimki böyle yan etki yaptı? Hani atıyorum çiçek sepetinden aldım, neden yan etki yaptı diyeceksiniz. Çünkü orijinal değil, sahte. O yüzden bunlara kanmayın. Onu söylüyorum buradan. Hani güvenip de oradan bu paketi almayın diyorum. Ucuz diye alıyorsunuz ya, almayın. Belki bu paketi bilenler, hani oradan alanlar vardır ama sahte bir ürün. Orijinaliyle tamamen alakasız. Zaten dışı bile alakasız. İçindeki o poşeti, içindeki o kağıdı bile alakasız. Yani onu buradan belirtmek istiyorum sizlere.
Evet arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Ensari. Şu anda internetten alınmış bir sahte bant önümde. Gerçekten o kadar imitasyonu yapmaya çalışmışlar ki benzetmeye. Şimdi pakete baktığımızda paket bir kere orijinal pakette burada bir küçük bir tik var. Çıtık vardır. Bu her zaman olan bir şey hava alması için. Sahte pakette yok. İkincisi çizgileri aynı olan pakette ambalajın bakın çizgilerine. Sahte paketin çizgisi aşağıda kalmış. Orijinal şey. Ve şu an belki kameradan fark etmiyor olabilirsiniz. Burada yanında şu an orijinali, çünkü orijinalindeki renk daha koyu, daha canlı. Burada daha açık görünüyor. Ve ambalajın kumaşı ile alakalı da direkt daha kalın bir kumaş var. Bizimkisi daha canlı ve daha kaliteli bir kumaş görünüyor. Dokunduğunuzda bu hissi alıyorsunuz. Ama işin özü içinden çıkan bant. Sahte bandın One More logosunu yapmaya çalışmışlar. Bu da orijinal bandımız. Kokuları bildiğiniz kimyasal boya kokuyor. Direkt ginseng ve toprak kokuyor. Bu şekilde hemen şimdi ürünü tekrar açalım. Buradan sahte banttan baktığınızda göreceksiniz bu şekilde maalesef insanları internetten ucuz şekilde kandırıp ne olduğu belli olmayan içinde kimyasallaşmış ürünlerle kişileri kandırıyor. O yüzden One More ürünleri sadece ve sadece yetkili distribütörlerden, yani yetkili bayilerden alınıyor arkadaşlar. Bu yüzden ucuza kaçıp ucuz etin yahanesine lütfen girmeyin. One More ürünlerini sadece ve sadece yetkili bayilerden alın diyorum. Herkese kolay gelsin.
Herkese tekrardan merhabalar. Ben acele acele şu an Serra'yı almaya gidiyorum. Çünkü sabah Serra'yı bıraktığımda biraz öksürüyordu. Öğretmenine mesaj atmış. Serra öksürüyor, isterseniz bir doktora götürün diye. Ben de şimdi hemen Serra'yı almaya gidiyorum. Dün Mado'ya gitmiştik. O videoyu atacağım size. Bununla beraber. Serra zaten orada dondurma yemişti. Çok canı istedi. Zaten ne zaman böyle bir şey olsa çocuk hemen öksürüyor. Bir de dün biraz şey giyinmişti, bacakları açık, herhalde üşüdü. Bugün de şimdi öksürüyor. Şimdi uğraştır. Neyse artık ya. Serra'yı aldım, şimdi sağlık ocağına götüreceğim. Çünkü öksürüyor. Öksürüyor. Öksürüğü var. Ateşin ne? Hadi bakalım.
Bunu da alacağım.
Serra gribal enfeksiyon olmuş. Yani yok. Gribal enfeksiyon değil. Grip olmuş. Burun akıntısı var. Ciğerlerine bir şey inmemiş Allah'tan. Cuma selası okunuyor şu an.
Bu arada hayırlı cumalar herkese.
Ne zaman babaanneme gideceğim?
Evet, ben Serra'yı aldıktan sonra anneme geldim, eve geldim. Bugün de Esra teyzeme yan tarafa geçeceğiz. Ben bu vlogu burada kapatıyorum ve bugün öğlen saatlerinde atacağım bu vlogu. Akşama da ayrı bir vlog atmayı düşünüyorum. Yani bugün iki tane atmayı düşünüyorum sizler için. Bunu biraz uzun tuttum. Dünkü vlogla bugünkü vlog bir oldu. Uzun atmak istedim. Ben şimdi burada bu vlogu kapatayım. Şimdi başka vloglar <laughs> çekmek için hemen ona başlayacağım.
Yok, dediğini yapacaksın.
Tamam, bir kapatayım, ondan sonra konuşacağız seninle.
Şimdi, şimdi, şimdi.
Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, hype atmayı, like atmayı, puan vermeyi, hiçbir şey unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Akşama görüşmek üzere. Hoşçakalın.